Türkiye'nin kalkınma hızı yılda en az yüzde beş civarında olursa, gerçek rakamlarla konuşulduğunda kalkınma hızı yüzde beşi ne kadar aşarsa işsizlik oranı da o kadar hızla düşer ve işsizlere iş bulma imkanı, yani istihdam imkanı artar. Aksine kalkınma hızı yüzde beşin altına düştüğü zaman işsizlik doğal olarak artacaktır. Bu da ekonomik sıkıntıları tetikleyecektir. Ekonominin ki işsizliğin artması, ekonomik sıkıntıların tetiklenmesi toplumda suç oranının artmasına ve işte e, hırsızlık gibi, haksız yere adam öldürmek gibi vesaire e, suçların e, artmasına yol açacaktır. Ekonominin sağlıklı işlemesi, üretimin artması, yatırım ortamının iyileştirilmesi ve sürdürülebilir büyüme hedeflerinin gerçekleştirebilmesi bu sürecin temel taşları olarak karşımıza çıkmaktadır.